Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin bugün Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrika çalışanları ve Mütercim Asım'la Şıhcan caddelerindeki esnafla buluştu. O S B ziyareti sırasında Başkan Şahin'in işçilere bir de sürprizi vardı. Türkiye'de ilk kez O S B'de Gaziantep O S B Travmatik Acil Durum Hastanesi kurulacak. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ni ve Gaziler, Mütercim Asım'la Şıhcan caddelerini ziyaret ederek fabrika çalışanları ve esnaflarla bir araya geldi. Başkan Şahin, fabrika ziyaretinde işçilere yaptığı sunumda yeni hayata geçirilecek projelerden biri olan Gaziantep O S B Travmatik Acil Durum Hastanesi hakkında bilgi verdi. Sağlık Bakanlığı ile görüşmelerin ardından onayın alındığını belirten Başkan Şahin, iş sağlığı ve güvenliği açısından önemli olan projenin O S B için büyük yarar sağlayacağını sözlerine ekledi. Başkan Şahin ziyaretinde işçilerle öğle yemeği yedi, sohbet etti. Yemek sonrası Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hizmetlerle ilgili sunum gerçekleştiren Başkan Şahin, önemli başlıkların yer aldığı projelerle ilgili bilgiler verdi. Sunumun sonunda çalışanların sorularını da yanıtlayan Şahin, talepleri dinledi. Fabrika ziyaretinin ardından Başkan Fatma Şahin ve ekibi şehrin alışveriş ve tarihi noktalarından olan Gaziler, Mütercim Asım'la Şıhcan caddelerine geçti. Esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Şahin, görüş ve önerileri aldı. Başkan Fatma Şahin fabrikada yaptığı sunumunda kentin gelişmesinde en önemli noktalardan birinin O S B olduğunu vurgulayarak burada yüzlerce fabrika var. Organize sanayi bölgesine Fırat Nehri'nden elli beş kilometre boru döşenerek su getirilecek. elli megawatt güneş enerjisi santrali yapılacak ve böylece suyun terfisi için kullanılacak elektrik maliyetini azaltacak. Organizeye gelen su Fırat'tan gelince de şehrin suyu rahatlayacak dedi. Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği hizmetlere dair sunumda bilgiler veren Şahin, aralarında Gaziray, Düzbağ projesi, on beş adet katlı kavşak, yüz yirmi yedi köprü, tünel ve sanat yapısı, Güneyşehir ve Kuzeyşehir konut çalışmaları, yol ve asfalt çalışmaları, kentsel dönüşüm çalışmaları, BÜSEM, Gaziantep Et Hali ve Borsası, Yeşilşehir kapsamında yapılan parkların da bulunduğu tamamlanan büyükşehir projelerini sunumla anlattı. Öte yandan Şahin, deprem bölgesinde yapılan çalışmalar, sağlık hizmetleri, GASMEK ve eğitim destekleri, Aile Akademisi, Müzeyyen Erkul Bilim Merkezi, spor tesisleri ve bisiklet dağıtımı ile ilgili bilgileri de paylaştı.